Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne çekiyoruz Yaman?
Super Bear Adventure.
Evet. Şimdi bu ne? Atladık buradan. Şöyle gidiyoruz. Hey bear.
Hey Baron, işte buradasın.
Yeah. İşte burası. Ayılar buraya gelmeden önce
Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı, saklanmayı başarmışsın. Bence dostlarımızı özgürlerine kavuştur, özgürlüklerine kavuşturmak.
alarm için arılara.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Ya işte buralara geçiyoruz. Üç yer var sadece.
Üç verme.
Vermiyorum. Arkadaşlar.
Super Bear Adventure diye.
Şimdi
Evet.
şurada şuradan geçiyoruz.
Oho, bedava altın. Tam da köyde sadece biz varız.
Galiba evet.
Tam önce nereye gideceğiz? Altınlar şuraya doğru ilerliyor. Kaplumbağa köyü.
Bismillahirrahmanirrahim gidiyorum.
Tamam, sekiz, sekiz ayı kurtaracakmışız.
Allahu Ekber.
Wow! Allah!
Geldik.
Bu ne? Kaplumbağalar var. Burası çok güzel bir yer ya.
Oo, çok güzel bir yer. Merhabalar.
Kaplumbağaların bazıları galiba zehirli şey baldan yemişler.
Evet. Aa,
Bu oyunun amacı arkadaşlar zehirli bal yiyen canlıları kurtarmak.
<laughs> diyor ki bu kolu kaldır. Kaldırdım.
O merdiven açıldı kocaman. Şu yoldan mı gidelim?
Şuradan gitmemiz lazım.
Aa, bu ne? Bu ne?
Aa, merhaba arkadaşım. Arkadaş olalım.
Allah.
Ama neden bana sinirli?
Arkada.
Aa! Aa!
Al sana.
Bana kötü davran. Sen suya gir, iyi olur. Neden? Çünkü nefeslersin.
Nefesi zaten kokuyor. Vur.
Hayır olamaz.
Allah. Al sana. Al sana. Bunu yersiniz işte mini Luka kakao.
Aha bakın arka kayboldu. Dur bakayım. Ee, aa, buraları.
Bu ne? Su mu var aşağıda?
Arabası var. Hadi buradan gidelim. Allah.
Bence arkada bir parkur vardı, onu yap. Aa!
Aa!
Bu ne?
Aa, hayır. Şuradaki canı al.
Senin yüzünden çok fazla canımız gitti ve altınları da kaçırdık. Arkada çok altın vardı.
O duaça watch.
Arkadaki altınları bence önce alalım.
Aldık.
Bir de ayıları da kurtarmak için puzzle'lar varmış.
Tamam ben bakayım buralara ama çok zor buralar. Şunları da alayım bedava.
Atla!
Oo çok güzel bir hareket.
Bu ne?
Merhaba. Sen bir tavşansın. Bana neden saldırıyorsun?
Bu ne? Bu nasıl tavşan ya?
Aa! Bu tavşan değilmiş.
Bunlar tavşan mı yaratık mı belli değil, koca ağızlı. Bu ne? O ne? Ah!
Kaç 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 Teddy bear.
Koca... Oha. Fake atıyoruz.
Oo.
Sekiz. Şuradan atlayalım.
Daha bir sürü puzzle'ımız var. Ne yapıyorsun?
Şuradan geçeceğim. Para almak istiyorum.
Para almak istiyorsun da belki al. Aşağıda şeyler vardı.
Ha, burada paralar var. Ha! Aa bebe. Ya bu benim. <laughs> Olamaz. Hemen kurtarmam lazım bunu. Şuradan çık. Aa, bu ne?
Anahtar bulmamız lazımmış.
Hı, bunu aldım galiba.
Bunu al diyor.
He, zeka oyunu işte. Anladım.
<coughs> Demek ki biz buradan diyor ki üç tane şey alırsak dev boss'a gelecekmişiz. Demek ki bir üç tane, demek ki bir beş altı tane kurt.
Al sana.
sekiz tane ayı var burada hapsolmuş. Kurtaracağız hepsini.
İzleyin şimdi. Şuradan çık.
Ne yaptı şimdi? Abi ya. Ne yaptı şimdi?
Buradan aldım. Aa, şunu kurtarayım.
Selamun aleyküm.
Merhaba. Aa, git. Allah yukarı.
Köye gitti o.
He, tamam.
Bakalım başka aşağıda bulacağımız.
Bakalım. Bakalım.
Bakalım aşağıya aşağıya bakalım ya bak.
Bakalım. Aa, bakın. Bir tanesi de al sana.
Arı. Aa. Bir tane kurtardık.
Kötü arı.
Aa, şurada bir puzzle daha var.
Burada evet.
Bakalım başka puzzle'lar var yüzde yüz yani.
Şuraya geçelim.
Şurada kesin puzzle'lar var. Oha, yel değirmeni.
Al sana. Şuradan geçeceğim. Şuradan şuradan.
Başka varsa aa, tabii altın var şurada.
Yeah. A.
Onu gözden kaçırmış. Şu ne? Orada bir anahtar var.
Nerede? Al sana.
Arkada arkada. Allah arka arı mı?
Onu istemiyorum.
Arı mı?
Aa bak biz buradaki paraları alalım.
Ay bu arılardan çok bu arılardan ben çok korkarım çünkü.
Ah!
Bu ne? Gelme gelme gelme. Pislik arı.
Pegasus! Çat!
Cat mı? Seni zırt pırt etti, kör müsün? Fake atmakla olmaz bu.
Ay yardım edin. Fake'imi görürsün sen.
Tokadı çak.
Şşş. Aa. Git başımdan ya. Benim canımı götürüyorsun. Asabımı da bozuyorsun.
Aşağıda şey var. Aşağıda şey var.
Canı bir bir öleceğim.
Aşağıda şey var. Öleceğimi yok bunun. Öleceğimi yok. Öldüreceğimi yok.
Oldu. Çıktım. Al gel ama yok. Burayı çözeceğiz. Ama şurayı açalım. Ben anladım ne yapacağımızı.
Telefoncuya dediler sen kaç yaşındasın? Aa! Ayağım ayağım. Ayağım arkadaşlar.
Oo, benim de ayağım acıdı <laughs> şimdi.
Aa, benim ayağım ağrıyor.
Şimdi en sona doğru götüreceğiz bunu. Topla şuraya getirmemiz lazım. Ben anladım. Yeşil. Kırmızı.
Anladım.
Ben yapabilir miyim?
Ben anladım. Telefoncuya dediler kaç değil. Şuradan geç. Ama olmaz ki. İ, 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 i.
Ben de deneyebilir miyim?
Bekle. Bir saniye. Şöyle.
Eğer yapamazsam ben deniyorum ha.
Şöyle. Hayır. Tamam. Tamam. Ama ben hayır.
Ver. Niye sen? Hep sen mi oynayacaksın?
Bekle bekle ya. Şöyle yapıyoruz. Şunu öyle yap.
O kapı.
Şunu böyle yapıyoruz. Şunu böyle yapıyoruz. Hadi artık. Yes.
Yaşasın.
Merhaba. Bu bizim galiba amcamız.
Şu arkada bir tane parkur gördüm.
Oo, çok güzelmiş. İşte alalım.
Anahtar da var.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar.
Şurada uzun bir parkur vardı.
Aa, Aa para.
Onu yapmadan direkt şey yap. Ama bak bu parkurda da bayağı şey var. Baksana altın.
Şuradan atlayalım.
Oraya çıkmak için şu. <laughs>
<laughs> Çok komik.
Bu ne, uçamıyorsun bile.
Ama
Ayı dediğin uçacak.
ayı mı uçamaz ki. Bu kahraman ayı uçabilir.
E, kahramanlar uç, süper kahramanlar havayı uçar. Ya da Dynamite gibi uçar.
Dayanamayız kim?
<laughs> Onu da Brawl Stars çekeceğimiz zaman, evet. Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar. üç kişi birlikte. Ayaz. Ayaz. Ayaz.
Ayaz galiba gelmeyecek, o sorun.
Yok geleceğim.
Ayaz çünkü Brawl Stars zaten çok çok sevmiyor.
Gelmeyecek kesin. Evet, sevmiyor onun için.
Ya geleceğim.
Gelmeyecek. Onun için Ayaz P U B G oynayacağı için iki kişi galiba hesaplaşma oynayacağız.
Hayır, hayır.
Ayaz gelecekmiş.
Niye şaka yaptık?
Ayaz gelecekmiş.
Arkadaşlar gelmeseydim yemin ediyorum ki kafalarına baltayla vururdum.
Dedem. Lan. Dedemi çaldınız. Dedemi çalmışlar.
<coughs> Deden mi?
Evet.
Senin nereden deden oluyor acaba?
Ya işte. Uyduydum. Mahmut.
Şuna bak. Uydurukçu. Şu evlerin içine girelim bakalım evlerin içinde.
Bana uydurukçu der. Aa.
Game over. Bence bugünlük bu kadar olsun mu?
Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz.
Evet, sonraki videoda Brawl Stars oynayacağız. Belki sonraki videoda bu oyunun Kaplumbağa Köyü'nü oynarız. Sonra sırada Kar Vadisi var. Onu da yarım oynarız.
Evet. Evet. Hadi.
Bu seri böyle devam eder.
Hadi.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Allah suya.